Kanalımıza hoş geldiniz. Güncel magazin haberleri ile karşınızdayız. Ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya Instagram hesabından yeni fotoğraflarını paylaştı. Herkes tarafından sevilen ve aşk hayatı ile gündeme gelen Serenay Sarıkaya yaptığı tatilden pozlarını Instagram hesabından paylaştı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla magazin haberleri istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.